Ey insan! Nefsine uyma. Çünkü o seni helaka sürükler. Onu terbiye etmezsen o seni dünyaya bağlar ve ahiretini unutturur. Nefsinin isteklerini dizgine ki Allah'ın rahmetine erebilesin. Zira nefsini ilah edinen hüsrana uğrayacaktır. Dünyaya gönül bağlayan onun kölesi olur. Kalbini dünya sevgisiyle dolduran Allah'ın sevgisinde yer bırakmaz ve Allah'ın sevgisinden mahrum kalır. Dünyayı terk et demiyorum ama dünyaya da fazla bağlanma. Mal mülk elinde olsun ama kalbinde olmasın. Çünkü dünya bir gölge gibidir. Sen onu yakalamaya çalıştıkça o senden uzaklaşır. Sen onu kovaladıkça o seni koşturur ve yorar. Sonucunda da hiçbir şey elde edemezsin. Boş gitmiş olursun. Boşu boşuna bir hayat peşinde koşmuş olursun. Allah'a tevekkül et. Sıkıntılar seni ümitsizliğe sürüklemesin. Yani bu olmadı diye illaki ümitsizliğe düşeceğim deme. Bil ki her karanlığın ardından bir aydınlık gelir. Sabret, dua et, Allah'a güven. Çünkü Allah kendisine tevekkül edenleri sahipsiz bırakmamış ve yardımcısıdır. Ey insan, ey Allah'ın yarattığı değerli ve şerefli olarak yarattığı mahlukat olan, ey kıymetli kardeşim, ey Müslümanlar, ey kalbi gafletle dolu olan, Allah'ı unutup dünya ile meşgul olma. İnsanlardan medet umma, malına güvenme, makamına bel bağlama çünkü her şey geçicidir. Fakat Allah'ın sevgisi ve rızası bakidir. Ona yönel, ondan yardım dile, ondan başkasına sığınan sonunda yalnız kalır. Sen de o yalnız kalanlardan olma, yazıktır. Vallahi Allah'tan başkasına dayanan, başkasına dayananlar hüsrandadır. Diline sahip ol. Çünkü dil kalbin aynasıdır. Dilden çıkan her söz senin ve senin ya kurtuluşun ya da felaketindir. Gıybetten, yalandan, kibirden sakın. Dilini Allah'ı anmakla meşgul et ki kalbin de onunla, onun nuruyla dolsun. Onun zevkiyle nurlansın. Sakın fakirlikten korkma. Ben fakirim deyip de kendini sakın korkutma. Çünkü gerçek fakirlik malın o yani malın az olması değil. Gerçek gerçek fakirlik malın az olması değil. Kalbin boş olmasıdır. Zenginlik ise malın çokluğu değil, kalbin Allah'a bağlılığıdır. Kim Allah'a güvenirse Allah ona kifayet eder. Kim ondan isterse Allah ona ihsan eder. Allah ona verir. İstediğini verir. Yeter ki Allah'a bağlan. Ne dünyaya, ne nefsine, ne şeytana. Allah'a bağlanacak. Ey ehli dünya!
Ölümü hatırla çünkü ölüm aniden gelir. Sana mühlet verilmişken tövbe et, günahlarından dön. Zira ölüm ne gençleri bekler ne de yaşlıları. O an geldiğinde ne malı ne evlatların sana yardımcı ol. Yardımcı olmayabilir. Ancak salih amellerin ve ihlasın seninle gelir. Ölüm ansızdır. Anlık insan ölüyor. İnsanlara karşı kibirli olma. Onları küçümseme. Herkes Allah'ın kuludur. Ve herkes bir imtihandan geçmektedir. Allah'ın kullarıyla güzel geçin ki Allah da sana rahmetiyle, merhametiyle, şefkatiyle muamele etsin. Affetmeyi bil ki sabırlı ol ve iyilikte bulun. Çünkü Allah iyilik yapanları sever. Allah kendisine bağlı olan kulları sever. Allahu Teala Celle Celaluhu kendisine bağlı olan kulunu hiçbir zaman sahipsiz bırakmamıştır. İmtihan insanlığa verilmiş bir sınavdır. Bu sadece şu anki yaşanılan olaylar veya günümüzde yaşanan olaylar değil. Allah kulunu imtihan eder. İmtihanlar içinde bırakır ve sonunda da bu imtihanların sonunda büyük bir mükafat verir. Her savaşın sonunda büyük bir zafer vardır. Sabredin, şükredin ve Allah'a itaat edin. İtaatkar olun. Vallahi itaatkar olan hüsranda değil, kârdadır. Allah-u Teala Celle Celaluhu tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri kendi rızasında, kendi rızasının hürmetine kabul eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i hidayet eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.